Geçenlerde bir mektubunuzu aldım. Çok sevindim. Gök yerdeki, boz yerdeki tarlayı sürdüğünüz iyisi olmuş. Orak zamanı izin yaptırdım. Oğlum Mustafa'yı okuldan alakoymayın. 3. Ordu, 9. Kolordu, 9. Tümen, 9. Tugay, 3. Zırhlı Süvari Alayı, 2. Keşif Taburu, 3. Bölük Çavuşlarından Mehmet oğlu Mustafa Ateş. Disiplin ordunun temelidir. Kanunlara, nizamlara mutlak itaattir. Astın üstün hukukunu rahat etmektir. Bayrak milleti temsil eder, sancak orduyu temsil eder. Bu tüfeğine nasıl nişan alırsın? Gözgezin üsken ortasından, arpacın silme tepesinden geçen hatta doğru nişantı derler. Bu tüfeğin künyesi 7 10'da 1938 model Ankara Kırıkkale yapı Türk Piyade Tüfeği. Bölük kumandanı Bekir Pandır, Alay Kumandanı Soyun, Atatürk. Atatürk, Türk'ü ölümden kurtarır, odur yeniden Türklüğü kurar. Bu memleketi bize armağan etti, atamızsın sen. Yürüyür izinden sana inanan, ülkün yürüsün, Türklük büyüsün. Ey Yüce Başkan Mustafa Kemal Atatürk sensin, senin izindeyiz. Bu mektubu okuyan Antalya vilayetinden, Antalya vilayetinin Kaş kazasından, Kaş kazasının Kalkan nahiyesinden, Kalkan nahiyesinin Sarıbelen köyünden Mehmet oğlu Mustafa Ateş. Deyip kesti bitti.
Geçmiş olsun.
Kalıp almışım kaydettiğini. Seyir kimse koymaz. Ben herkese.